Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Yay burcunun aşk ve kariyer hayatında neler bekliyor? Bunlar, bunlara bakacağız, bunları göreceğiz. Ee, sizden ricam yine kanala abone olmanız. Yine ben kartları karıştırırken kanala abone olan arkadaşlar için niyet ettim. Onlar için çıkmasına niyet ettim. Şöyle biraz daha karıştırıp odaklanıyorum. Evet, başlayalım hemen. Dünya kartı, Tılsım Kraliçesi, Kılıç Yedilisi, İmparator kartı. Hmm. Arkadaşlar şimdi sizin burç grubunuzdan olan, e, Koç Aslan Yay burcundan olan e, biriyle bir iletişiminiz olacak gibi yakın zamanda. Yani şöyle bir şey var. Siz aslında böyle birisinden bir haber bekliyorsunuz. Bir şey bekliyorsunuz. Yani e, ilişkiniz varsa şu anda bu insanla, e, o insan sanki sizinle evlenmek istiyor ve siz bu durumu istemiyorsunuz. Kaçıyorsunuz bundan. Yani normalde tam tersi olur aslında. Karşı taraf evlilik istemez. Diğer taraf işte evlilik isteyen taraf olur ama burada karşı taraf çok net, çok kendinden emin, e, evlenmek istiyor ama siz o insanın gerçek yüzünü görmüşsünüz sanki. Yani o insanın artık böyle yalancı bir insan olduğunu fark etmiş olabilirsiniz. Bir şeyini yakalamışsınız onun. Bir kurnazlığını yakalamış olabilirsiniz, yalanını yakalamış olabilirsiniz. O insanı artık istemiyorsunuz çok ve bu haberin gelmesini de istemiyorsunuz. Yani kaçıyorsunuz bundan. Peki ne olacak burası? Evlenecek misiniz? Ona bakalım ne yapabilirsiniz? Aziz kartı, Güneş kartı, araba kartı, değnek kralı. Bu insanla sizin aranızda bir yaş farkı durumu olabilir diyor kartlar. Yani yaş olarak ya o sizden büyük ya siz ondan büyüksünüz. Ama ben karşı taraf sizden büyük olarak gibi gördüm, hissettim. Ee, şu anda bu insanlarınızda bir şehir mesafesi durumu söz konusu olabilir ya da e, evlilik konusunda dediğim gibi zıt fikirlerdesiniz. Peki ne yapmalısınız? Kurtulabilir misiniz? Ayrılırsanız ne olur? Ona bakalım bir de. Adalet kartı, Tılsım altısı, değnek ikilisi, Asılan adam. E, bu olay maksimum arkadaşlar iki hafta ya da iki ay içinde çözülüyor. Çözülecek, çözeceksiniz siz bu konuyu. E, çözünce de aslında neyin ne olduğunu göreceksiniz. E, biraz bu süreçte kariyerinize odaklanmak istiyorsunuz ve aslında olayların ne olduğu e, şu işlerin içine, evlilik, ciddiyet işlerinin içine para, maddiyat girdikten sonra ortaya çıkacak diyor kartlar. Yani e, bu noktada aslında biraz da sizin haklı olup olmadığınız diğer insanlar da görecek. Buradan e, ben sizin doğru ve düzgün bir karar vereceğinizi görüyorum açıkçası. Bu anlamda güzel gördüm diyebilirim. Peki devam edelim.
Kılıç Kraliçesi, Kılıç Sekizlisi, Tılsım Yedilisi, Kupa Onlusu. Hmm. Arkadaşlar şimdi burada şöyle hmm, sizin sonlandırdığınız bir şey var. Şimdi bu bir iş hayatınızla ilgili bir durum olabilir. Ee, siz iş yerinizde bir şeye böyle çok fazla sinirlenmiş olabilirsiniz ve orada sizi artık elinizi kolunuzu bağlamışlar. Mobbinge uğruyorsunuz büyük ihtimalle. Ee, sürekli e, yaptığınız en ufak bir şey göze batıyor. Ee, iyi bir şey söylüyorsunuz. Çok farklı yerlere çekiliyor. Bu durumdan sıkıldığınız için artık e, burayı bırakıp gitmiş olabilirsiniz. Temmuz ayında, yani kartlar diyor ki bu ay içinde çok daha güzel sıfırdan bir iş başlangıcı yapacaksınız diyor ve burada çok daha mutlu olabilirsiniz. Hani enerjiniz çok daha yüksek olabilir. Ee, şu an ama bunu zorlayan bir arkadaşım varsa, hayır ben kalacağım bu iş yerinde, işte e, benim için böylesi daha iyi olacak diyen varsa kendinize zarar veriyorsunuz diyor kartlar. Yani şu moddasınız siz, kesinlikle hani buradan bir şeye devam ettirmemeniz gerekiyor ki bıraktığınız noktada zaten sizin için çok daha güzel şeyler olacak diyebilirim. Devam edelim sevgili yay burçları için. Kılıç ikilisi. Yaylar sinirli mi bu ay biraz sanki ya? Kılıçlarla başladık hep. Kılıç altısı, tılsıması, ölüm kartı. Siz çok güzel bir, e, çok büyük bir engeli çok güzel bir şekilde kaldırıyorsunuz arkadaşlar hayatınızdan. Bitiriyorsunuz yani. Çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. O başlangıcı şimdi göreceğiz devamında ne olacak diye. Hatta hemen görelim. Bir engeli kaldırıyorsunuz. Çok da iyi yapıyorsunuz. İkilemde kaldığınız bir konuyla ilgili bir engeli kaldırıyorsunuz. Devamında ne oluyor? <laughs> Şeytan kartı. Devamında da yine sıkıntılar devam edebilir ama e, bu engeli de bırakmanız, yani bitirmeniz gerekiyormuş. Hani ikilemden kurtuluyorsunuz, anladınız mı? Bir şekilde e, şuradaymışsınız bak. Ne yapsam ne olacak şeklinde ilerleyemiyormuşsunuz. Önünüz tıkalıymış. E, bu engel kalkınca ilerlemeye başlamışsınız diyor kartlar ama bu e, engeli bitirmenin rehavetine kapılıp hani işte engeller kalktı çok mutluyum moduna da girmemeniz gerekiyor şu anda. Biraz daha sakin kalmanız gerekiyor olarak gördüm. Peki ne yapmanız gerekiyor? Bu engeller kalkınca rahat edecek misiniz, mutlu olacak mısınız ona bakalım. Ay kartı, kupa sekizlisi, tılsım sekizlisi, kupa altısı çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsettik kartlar burada. Şimdi siz şuradaki engelleri, bir şeyleri kaldırıyorsunuz ya, rahat bir şekilde güzel güzel kaldırıyorsunuz. O engelleri kaldırınca siz arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Yani o belirsizliği terk ediyorsunuz. Şimdi bu bir ilişkiyle ilgili olabilir.
Ee, işte ilişki ciddiye mi gitsin, ne olsun, devam mı edeyim, ayrılayım mı arasında kalmış olabilirsiniz. Ya da bu bir iş olabilir. Ee, ben bu iş yerine kalsam yükselir miyim, ne olur, ya da başka bir işe mi gideyim, hani iki iş arasından birini mi seçeyim diyormuşsunuz ve o ikilem sizi tıkıyormuş. O ikilem sizi mahvediyormuş. Siz o sıkıntı, ikilem neyse bunlara diyor ki kartlar çok güzel bir arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Zaten zamanı vakti de gelmiş. E, kadersel süreçte de destekleniyormuşsunuz bu süreçte. Sizin Ağustos ayında ben çok güzel sıfırdan bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Ee, geçmişinizden birileri de gelip bu konuda size destek olabilir. Bu konuda birilerinin yardımını alabilirsiniz olarak gördüm. Peki devam edelim. Joker kartı, aşıklar kartı, denge kartı, kule kartı. Burada aşk hayatına odaklanan bir yay burcu arkadaşımın enerjini tutmuş olabilir. Terazi, ikizler, kova burcundan biriyle e, çok güzel bir birliktelik, ruh eşi uyumu, bir şeyler yaşayabilirsiniz. Bu birlikteliğin ardından hayatınızda bir şeyler köklü bir şekilde değişebilir diyor kartlar arkadaşlar. Hani daha önce hep e, ilişkileriniz bir yarım kalmış olabilir. Hep bir sıkıntıyla karşılaşmış olabilirsiniz ama şu dakikadan sonra artık hani bu insanla karşılaştıktan sonra evet ya galiba benim aradığım kişi buydu diyebilirsiniz ve bu kişiyle ruh eşi bağınız oluşabilir. E, kendinizi çok özgür hissedebilirsiniz onun yanında. Yani hayatınızda birçok şey değişecek olarak görüyorum. Değişecek olan şeyler ne, ona bakalım. Ya daha ne gelsin? <laughs> Daha ne gelsin? Çok güzel arkadaşlar. Yani o kadar güzel bir değişiklik oluyor ki sizin hayatınızda. Yeni birisi girince. Çok güzel hissediyorsunuz kendinizi. Vallahi çok güzel gördüm sevgili yay burçları. Ee, bu ay özellikle terazi, ikizler, kova burcundan biriyle aşk hayatınızda bir değişiklikler, güzel bir şeyler yaşanabilir. Ee, burayı çok güzel gördüm diyebilirim. Sevgili yay burçları, sizin için böyle gördüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.